Değerli takipçilerim merhabalar. Bugün yine bir video ile karşınızdayım. Önümde rengarenk çiçekler. Peki nedir diyeceksiniz. Birazdan bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar, bu çiçeklerden. Öncesinde bizler için hayati öneme haiz olan sudan bir bahsetmek istiyorum. Biz maalesef içtiğimiz suyun farkında değiliz. İçtiğimiz suyun farkında değiliz. Evet, köy yerlerinde suyun kaynağın başında olanlar gayet güzel faydalı su içiyorlar ve ömürlerine ömür katıyorlar arkadaşlar. Çünkü su gerçekten bizler için çok önemli ve değerli. Sağlığımız için, sağlığımıza müthiş katkı sağlıyor su. Fakat şehir bölgesinde maalesef sular damacanaların içerisinde, sürahilerin içerisinde saatlerce bekletiliyor. Saatlerce damacanın içinde bekleyen su arkadaşlar ölü su haline geliyor. Bu ne demek? Molekülleri diyelim ki fındık tanesi iken orijinal molekülü bekledikçe ceviz tanesine, elma tanesine dönüşüp içtiğimizde arkadaşlar hücrelerden geçemiyor. Emilemiyor vücut tarafından. Ne oluyor? En az %95'i arkadaşlar böbreklerimiz tarafından süzülüp dışarı atılıyor. Yani suyun hamallığını yapıyoruz. Hani diyorlar ya 1,5-2 litre su iç. İçiyoruz da faydası olmadıktan sonra bu kadar suyu içmenin bir anlamı da yok. Biz faydalı bir su içmediğimizde, su vücut tarafından emilmediğinde ne oluyor biliyor musunuz? O hücreler, o organlarımız, cildimiz vesaire yeterli suya kavuşmadığı için arkadaşlar yaşlanmaya, büzüşmeye, kurumaya başlıyor aslında. İşte rahatsızlıkların en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Biz vücudumuzu gerektiği kadar suyla besleyemiyoruz. Sudan faydalandıramıyoruz. Peki sudan faydalandırmak için, suyu canlı hale getirmek için ne yapmak lazım? Şehirdeyiz. Suyun kaynağına gitme imkanımız yok. Arkadaşlar bunun için bir Türk firmamız çok güzel ürünler üretmişler. Bir canlandırma tablası. Daha önce de bir videomda bahsetmiştim. Arkadaşlar bu canlandırma tablası, bir de canlandırma çubukları var. Bunun içerisinde alt tarafında neodyum mıknatıslar var arkadaşlar. 25.000 Gauss gücünde. Bir manyetik alan yaratıyor ve üzerindeki suyu, üstündeki bitkiyi vesaire arkadaşlar canlandırıyor, orijinal moleküllerine dönüştürüyor. Ben de bu canlandırma tablasını arkadaşlar yaklaşık 1-1,5 aydır falan kullanıyorum. Suyumu, sürahim sürekli bu tablanın üzerinde. Bu canlı sudan içmeye çalışıyoruz. Faydasını da görmeye başladık. Ama insanlar bazı şeylere şahit olmak istiyorlar. Pazar günü yeğenimin bir düğünü vardı arkadaşlar. Düğüne gittik. Orada canlı çiçekler vardı masalarda. Hatıra olsun diye iki tane canlı çiçeği evimize getirdik. Canlı çiçeklerin baktım işte pazartesi günü falan yavaş yavaş yaprakları vesaire kurumaya, solmaya başladı. Salı günü sabahtı. Eşime dedim ki ya dedim şu çiçeklerden bir tanesini getir, canlandırma tablasının üstüne koyalım. Canlandırma tablası diğer çiçek dedim olduğu yerde dursun, bakalım ne hale gelecek. Arkadaşlar bugün günlerden perşembe, 2 gün geçti. Canlandırma tablasına koyduğumuz çiçeği görüyor musunuz? Bakın çiçeği gayet sert ve sulu arkadaşlar. Canlı duruyor. Yaprakları Aynı şekilde ilk günkü gibi canlı arkadaşlar. Yani müthiş şekilde canlandırmış durumda çiçeği. Aynı çiçek arkadaşlar, bakın. Şöyle de göstereyim. Çiçek artık buralardan çürümeye başlamış. Kendini salmış. Yaprakları kurudu arkadaşlar. Tıkır tıkır dökülüyor. Masanın üstüne de döküldü bayağı bir şekilde. Yani canlı su nasıl bitkiye bu canı veriyorsa işte aynen vücudumuza da aynı etkiyi yaratıyor arkadaşlar. Canlı su nasıl bitkinin içerisinde molekülleri küçüldüğü için arkadaşlar yaprakların ta diplerine kadar gidebiliyorsa aynı şekilde insan vücudunda da tüm hücrelere, tüm bölgelere arkadaşlar su ulaşıyor ve sudan vücudumuz gerekli faydayı sağlıyor. O nedenle canlandırılmış bir su içmek gerçekten çok önemli ve değerli. Bir suyun faydalı ve kaliteli olması için neler lazımdı bir hatırlayalım önceki videolarımızdan. Bir, canlandırılacak arkadaşlar. Bunu canlandırma tablası ya da canlandırma çubuklarıyla yapabilirsiniz. Bu Türk firmamızın elinde var arkadaşlar. Bir de hemen bundan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Alkamine damla, pH damlası arkadaşlar. Bu damladan da her bardağımıza, her içtiğimiz bardağı arkadaşlar günde en az 10 bardak içelim. Üçer damla damlatıyoruz. Bu sayede hem canlı bir su, hem mineralleri yüksek bir su, hem de pH'i yüksek bir su, yani alkali bir su içerek vücudumuza gereken faydayı sağlıyoruz. Peki bu ürünleri biz nereden temin edebiliriz? Bu videoyu sizlerle paylaşan arkadaşlara dönüş yaptığınızda onlar alışveriş yapacağınız linkleri arkadaşlar, güvenli alış yapacağınız sitelerin linklerini size gönderecekler. Bunu herkese tavsiye edin. Bu videoyu herkesle paylaşın. Su gerçekten bizim için çok önemli ve değerli arkadaşlar. Artık sizler de faydalı bir su için ve su içirin etrafınıza. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni de bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.